İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Köprülere zam ne zaman? Şu sıralar Cumhurbaşkanlığı kabinesi harıl harıl çalışıyor. İşleri gerçekten çok yoğun ve hiç kolay değil. Aldıkları oyların karşılığı olarak sürekli zam yapıyorlar. Ne de olsa vatandaş son seçimlerde daha çok zam, daha çok fakirlik istemiş olabilir. Vatandaşın bu isteği karşılıksız mı bırakılacaktı? Espri bir yana işin gerçeğine dönelim. AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yakın tarihin en düşük kamu yatırım oranına rağmen eser siyasetiyle müthiş oy topluyor. Nedir bu eser siyaseti derseniz hemen açıklayayım. Bildiğiniz gibi para yok ve tek kuruş ödeme yapmadan yatırım yapıyoruz diyerek hazine garantili köprüler, yollar, şehir hastaneleri yapıldı. Ve şimdi gerçekten kasada para yokken bu garanti ödemelerine her yıl milyarlarca dolar ödeme yapılıyor. Bakın mesela Sağlık Bakanlığı bütçesinin önemli kısmı şehir hastaneleri garantisine gittiği için eczanelerde ilaç bulamıyorsunuz ya da hastasınız ama randevu cenazenizden sonraya veriliyor. Ama durun, öyle çok endişe etmeyin çünkü son yolculuk için imam ve vaizlere epeyce kolaylık sağlandı. Sakın ola nasıl bilirdiniz sorusuna yanlış cevap vermeyin. Eser siyaseti demek, şov siyaseti demektir. Sembolik büyük yatırımı yapacaksınız ama çok daha zaruri olan ve dikkat çekmeyen yatırımları yapmayacaksınız. Budur yani. Ve eser siyaseti ödemeleri çok yüksek. Hem dolar arttı hem de dolar bazında fiyatlar arttı. Mesela Osman Gazi Köprüsü iki bin on üç yılında otuz beş dolar artı K D V iken şimdi geçiş fiyatı elli doları da aştı. Siz bakmayın eskinin Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun paylaşımlarına. Gerçek durumu size göstermiyorlar. Yine Osman Gazi Köprüsü üzerinden örnek vereyim. yedi yılda yetmiş milyon araç geçmiş. Gerçek ne? Günlük kırk bin araç garantisinden yedi yılda yüz iki milyon araç geçmeliydi. Ama durun, daha bitmedi ve asıl gizlenen ve sizlere doğru bilgi verilmeyen detaya bakalım. Şu anda Osman Gazi Köprüsü fiyatı yüz doksan T L, yani yedi nokta üç dolar. E, E'si ne? Yani bugünkü fiyatlar üzerinden yaklaşık rakamları söyleyeyim. Geçmeyen otuz iki milyon araç için elli dolardan bir nokta altı milyar dolar hazine garantili müteahhitlere ödeme yapıldı. Ve asıl kısım, geçen yetmiş milyon araç bugünkü fiyatlarla yedi dolar öderken kalan kırk üç doları da yine hazine garantili müteahhitlere biz ödedik. Neymiş o rakam? yetmiş milyon çarpı kırk üç U S D eşittir üç nokta sıfır milyar dolarcık. Böylece Osman Gazi Köprüsü'ne toplamda devletin kasasından son fiyatlara göre yedi yılda dört nokta altı milyar dolar ödemiş olduk. iki bin otuz beşe kadar ödemeye devam edeceğiz.
Peki soralım kendimize, Osman Gazi Köprüsü kaç liraya yapıldı? O köprüyü yapan Japon firma açıkladı. bir nokta iki milyar dolara yapıldı. Ve sonucu bağlayalım. Osman Gazi Köprüsü'ne yaklaşık olarak söylüyorum yedi yıl toplamında beş nokta bir milyar dolar ödeme yapıldı. Bunun beş yüz milyon dolarını geçen araçlar, kalan dört nokta altı milyar dolarının da hazine garantisinden geçmeyen Türk halkı olarak bizler ödedik. Ve o köprü bir nokta iki milyar dolara yapılmıştı. Not, eskinin Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu size hiç bu bilgileri açıklıyor mu? Şimdi gelelim başlığımızdaki meseleye. Bu iki konu neden bağlantılı ve köprülere, otoyollara neden zam gerekli? Hazine garantili köprü ve otoyolların ödemeleri doğrudan hazineden yapılmıyor. Bu ödemelerin öyle kolay kolay anlaşılmaması ve bilinmemesi önemli. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün gelirinin artması lazım ki hazineye yük daha az binsin, mali disiplin şart. Yani Demirel ve Özal'ın yaptırdığı köprü ve otoyollar para kazanacak ki Erdoğan'ın eser siyasetine paralar ödenebilsin. İşte bu nedenle birinci ve ikinci Boğaz köprülerinin ücretine zam yapmak gerekiyor. Peki ne kadar zam yapılmalı? iki bin yirmi bir yılında on üç nokta yirmi beş lira, yaklaşık iki dolara karşılık geliyordu. Şimdi köprüler çift yönlü ücretli olduğundan vergi düzenlemesi sonrası fiyatı on yedi lira, yani bir doların çok altında. Bakın burada bir notu yeniden hatırlatmamız gerekiyor. Hazine garantili müteahhitlerin ödemeleri A B D dolarının enflasyonu da dikkate alınarak yapılıyor. Yeniden söyleyeyim, Osman Gazi Köprüsü garanti ücreti çoktan otuz beş dolardan elli dolara yükseldi bile. O zaman birinci ve ikinci Boğaz köprülerinin ücreti ne olacak? Bu hesaba göre en az tek yön ücreti bir dolar civarı olacak ki gidiş dönüş iki dolara gelsin. Bu da köprülerden tek yön geçiş ücreti olarak yaklaşık olarak yirmi beş lira civarı eder. Ayrıca bu zamlar elbette otoyol ücretlerine de yansıtılmalı ki iki yıldır seçim nedeniyle ertelenmiş fatura vatandaşın önüne konulabilsin. Kısaca köprü ve otoyollara yüzde iki yüze yakın zam gerekiyor ve bunun acilen de uygulanmaya alınması lazım. Sanırım zam yapma yoğunluğundan gözlerden kaçtı. Hazine garantili müteahhitlerin köprü ve otoyol ücretlerine de zam yapılması gerekiyor. Şu anda Osman Gazi Köprüsü örneğinde olduğu gibi buraların da ücretini geçenlerden daha çok geçmeyenler ödemektedir. E bu da pek adil olmuyor. O nedenle hemen zam, derhal zam unutmayın lütfen. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.